Zaman zaman malumunuz konular biraz daha hadis-i şerifler sıralamayla gidiyor ve hangi hadisi işliyorsak ona göre bir sohbet yapmış oluyoruz ve konulara ona göre değiniyoruz. Bazı hadis-i şerifler oldu. Men kâle la ilahe illallah, kim la ilahe illallah derse, işte kim şehadet ederse sadikan min kalbihi, kalbinden sadık olarak gibi ifadeleri açarken biz burada yani kalbinden halis olması lazım bir adamın diyerek yani hem diliyle şehadeti söylüyor, kelime-i tevhidi söylüyor. Diğer taraftan adam hiç imanla bağdaşmayacak olan şeyleri kabul ediyor. Filan ideolojilere iman ediyor, tasdik ediyor. Allah'ın sisteminin, nizamının dışındaki şeyleri de tasdik ediyor kalbinden. Bunu ikrar ettiğini söylüyor ama o arada Müslüman olduğunu da söylüyor. İşte içki ne var ki bunda haram olacak gibi sözler söylüyor. Böyle yaparsa bir adamın Müslüman olamayacağını ifade ediyoruz, beyan ediyoruz. Bu ehli sünnet ulemanın ittifakıyla sabit olan bir. Bununla alakalı bazı kesitler sohbetlerden paylaşıyorlar ve biz burada şu ifadeye de değindik, değil mi? Allah'ın nizamının dışındaki tüm nizamların, düzenlerin tağut olduğunu, bu tağutlara kalben tasdik etmek, muhabbet beslemek, iman etmek, iman ettiğini de söylemenin küfür olacağını, imanla bağdaşmayacağını ifade ettik. Ama şunu unutmuşuz, tağut kelimesi patenti alınmış bir kelime. Yani çok ilginç şekilde. Yani tağut ifadesini kullandığınız zaman da aha hocam işte gelişme var falan gibi çok komik, son derece gayri ciddi sayılacak bir takım kendince söylemler ortaya atıyorlar. Halbuki her bir Müslüman için imanın ilk aşaması nedir? Ayette beyan ediliyor bu. Hepimizin ortak olarak iman etmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'de beyan edilen bir şey kaç yerde geçiyor. Ve men yekfur bit tağut ve yu'min billah. Kim tağutu inkar ederse ve Allah'a iman ederse fakat istemseke bil urvetil vüthka. Sapasağlam olan o kulpa sarılmış olur buyruluyor ayeti kerimede. Her Müslüman için zaten imanın ilk aşaması budur. Yani bunu söyleyenler nasıl bir kafa yaşıyorlar, nasıl bir düşünceye sahipler anlayabilmiş değilim. Ehl-i sünnet bir hoca işte tağutu anlattığı zaman, ya tefsir derslerinde zaten bunları anlatıyoruz, anlatacağız ki yıllardır benimle musahabette bulunan, sohbetlerime katılan birçok insan var burada, anlattığımı da bilirler. Kitaplarımda var, eski yazdığım eserlerde var, makalelerde var, yaptığımız paylaşımlarda sürekli bunları dillendiriyoruz. Onun için yani böyle bir anlamsızlığı da gerçekten böyle garipseyerek, biraz da böyle hakikaten gülerek karşılama durumunda kalıyoruz yani. Çok komik bir durum oluşuyor burada. Halbuki bu memlekette ilk bu meselelerle alakalı bu mevzular ayyuka çıktığı zaman Allah'ın nizamı dışındaki nizamlara iman etmek, onları tasdik ettiğini söylemekle alakalı fıkhi hüküm, akidevi hükümler nelerdir? Bunları bizim izlerini takip etmiş olduğumuz imamlar, hocalarımız, üstadlarımız, şeyhülislamlar yazarken bunu şimdi işte kendince bir kelimeyi duyup da onu tekerleme gibi sıralayan ve sayıklayanların esamesi bile yoktu. Muhammed Zahidül Kevseri Rahimehullah'ın makalatında Fasluddin Anid Devle makalesi, Helli gayrillahi hakkun fit teşri' makalesi. Bunlar yazıldığı zaman da bunların esamesi bile yoktu hiç kimsenin. Onun için bu konularla alakalı akidenin düsturunu ve çizgisini de nasıl davranmamız gerektiğini de elhamdülillah bize ehli sünnet ulemamız beyan etmiştir. Ama birileri bunu aramıyor. Böyle bir kelimeyi alalım kafamıza göre ilimsiz şekilde şu tağuttur falan kişi Anadolu'yu irfanıyla mayalamış olan bir şeyh efendidir. Tarikat şeyhidir. Bizim düşüncemizde, fikriyatımızda değildir. Hadi bakalım o tağuttur, onu tekfir edelim. Müslümanı tekfir edelim. Ne üzerinden yapalım? Tağut. Ne yapıyoruz? Biz sürekli tağutu anlatıyoruz. Bu istismardan başka bir şey değil. Kendince tağutu anlattığını zannediyor. Onu bunu tekfir ederek. Öyle bir anlayış da gelişmiş ki bak ben bunlarla oturup konuştum diyorum size yani. Kaç tane gençle burada, şurada da konuştum. Ya öyle bir anlayışa bürünmüşler ki kaç tane daha fazla Müslümanı tekfir edersen o kadar iyi Müslümansın. Kaç kişiyi tekfir ettin sen? 1000. Senin daha yolun var ya. Daha fazla tekfir etmen lazım. 5000 kişiyi tekfir eden 1000 kişiyi tekfir edenden daha fazilet. Ya dedim ki en son yani kaç tanesine söyledim bunu. Sizin dedim yani hiç büyük günah diye bir şey hiç literatürünüzde yok mu? Filan şey yapıyor adam. Yani ne niyetine bakıyor, ne maksadına bakıyor, ne sözün arkasındaki efendim maksada bağlama, hiçbir şeye bakmıyor adam. Direkt hemen böyle demek istemiştir hocam. O zaten kafirdir. Ya kardeşim ulema bununla alakalı müstakil telifler yapmış, kitaplar yazmış, akidevi ölçüler beyan edilmiş. Sen kafana göre ona tağut, buna tağut. Tağutu elhamdülillah biz ehli sünnet ulemadan öğrendiğimiz şekilde Kur'ani bir kavram olan, Kur'ani bir ıstılah olan tağutu anlatacağız elhamdülillah. Onlardan öğrendiğimiz yol üzere anlatacağız. Tağut birilerinin böyle istismar ederek kendilerine meşruiyet alanı sağlayıp da heyecanlı olan bir takım gençleri, bu toprakların insanlarını da etkileyip bir tekfirci kisvesine büründürmek için kullanacağı bir malzeme değildir. Tamam. Onun için yani bu noktayla alakalı işte falan hoca ondan bahsediyor, işte şey var, gelişme var. İşte hocam sizler bundan bahseder miydiniz falan. Neden bahsedecek hoca yani? Hoca elbette ki bunu anlatacak, değil mi? Bunları beyan edecek elhamdülillah. Bu noktaya da bir temas etmiş olduk. Cenab-ı Hak istifadesini halk eylesin diyelim. Hepimizi ehli sünnet ve cemaat itikadı istikameti üzere daim eylesin. Ayrılmaktan, sapmaktan, caymaktan muhafaza buyur. El Fatiha.